Tüm dünyada bir vitamin çılgınlığı yaşanıyor. yediden yetmiş yediye vitamin içmeyen adeta yok gibi ve başı da D vitamini çekiyor. Biz de D vitamini ile başlayalım. Bakın, bir kere D vitamini vitamin değildir. Bir maddeye vitamin diyebilmek için bunun vücutta yapılmaması, gıdalarla alınması gerekir. İki, D vitamininin ölçüm yöntemleri standartize edilmemiştir. Yani kanda bakılan değerler laboratuvardan laboratuvara, yöntemden yönteme göre farklılık gösterir. Üç, bilim dünyası D vitamininin kan seviyesinin kaç olması gerektiği konusunda da fikir birliği içinde değildir. Yakın zamanlara kadar yirmi kırk arası normaldir deniyordu. Son zamanlarda bunun otuz ile elli arasına çekildiğini görüyoruz. Hatta bilim adamları içinde D vitamini seviyesinin yüz olmasını, hatta daha üstünde olmasını da savunanlar vardır. Onları geçelim. Endocrine Society isimli tüm dünyanın referans kabul ettiği dernek D vitamini için otuz ile yüz arası normal sınırlardır diyor. Ya bir şeyin alt sınırı ve üst sınırı arasında bu kadar çok fark olur mu? otuz nerede, yüz nerede? Yani üç mislinden fazla bir fark var. Bu şuna benziyor. Diyorsunuz ki bu adamın otuz kilo olması da normaldir, yüz kilo olması da normaldir. Olabilir mi? Akılcı mı, mantıklı bir şey mi bu? Değil. D vitamini de böyle.